Nedir bu saçmalık Sanchi? Buraya Jagdish'i görmeye geldin değil mi? Ve onu gördün. Kendine de geldi, her şey yolunda. Hala kalmak istemenin anlamı ne?
Abi, ben buna mecburum. Benim için önemli. Jagdish yardımıma koşmasaydı, vaktinde orada olmasaydı kim bilir başıma neler gelecekti. Bütün hayatım mahvolmuş olabilirdi. Bu olsaydı eğer o zaman... Hayır abi. Tamamen iyileşip ayağa kalkana kadar Jagdish'in yanında olmak benim görevim. En azından onun için bu kadarını yapabileyim. Elimden hiçbir şey gelmese bile hiç olmazsa tamamen iyileşene kadar yanında kalayım.
Sanchi, seni anlıyorum ama bu...
Sen söyledin abi. Haber verseydim herkes gelmeme izin verir demiştin. Çünkü bana kendi kararlarımı alma özgürlüğü tanıdınız. Bu defa farklı olan ne anlamıyorum. Niçin burada kalma kararıma bu kadar karşısın?
Tamam. Kalabilirsin. Ama bir şeyi sakın unutma. Burası Anandi'nin de evi. Çok dikkatli ol. Senden bir ricam var Anandi.
Tabii Shiv.
Sanchi'yi burada bir başına bırakmak bana yanlış geliyor. Sen de burada onunla kalırsan bu iyi olabilir. Evet biliyorum bu hesapta olmayan bir şey. Ama lütfen. Umarım beni anlıyorsundur.
Lütfen hayır de. Lütfen, lütfen kabul etme. Yanımda bir bekçi istemiyorum ben.
Ne kadar kalmamı istiyorsun?
Ben birkaç güne gelir ikinizi de alırım.
Tamam Shiv. Sanchi ile burada kalırım, merak etme.
Of ya. Bu beni 5 dakika yalnız bırakmaz. Jagdish'le baş başa kalabileceğim bir fırsat bulamayacağım.
Tamam Sanchi. Ben Gidiyorum. Seni çok özleyeceğim.
Ben de seni.
Hoşça kal.
Shiv hiç aradı mı baba? Gelmiş olmaları gerekirdi.
Biraz daha bekleyelim. Daha sonra ararız. Shiv. Gel oğlum. Umarım çok uzun bir ömrün olur evladım. <laughs> Herkes genelde 100 yıl der ama ben bundan fazlasını diliyorum. <laughs> Biz de şimdi senden söz ediyorduk.
Shiv, Jagdish nasıl oldu, iyi mi?
Daha iyi baba. Fakat tamamen iyileşmesi biraz zaman alacak. Ama daha iyi.
Anandi nerede?
Anandi'den Cetsar'da kalmasını istedim. Orada yardıma ihtiyaçları olur dedim. Ben de Sanchi ve Anandi'yi orada bıraktım.
Sanchi? Cetsar'da mı? O arkadaşlarıyla devirgaha gitmemiş miydi?
Evet baba. Ama devirgah yolundayken arkadaşlarından biri rahatsızlanmış. Onlar da bütün geziyi iptal edip geri dönme kararı almış. Anandi ile ben onlarla yolda buluştuk. Jagu'nun başına gelenleri Sanchi'ye anlattığımızda o da bizimle Cetsar'a gelmek istediğini söyledi. Biz de onu oraya götürdük.
Doğru olanı yaptın. Sanchi de arada bir doğru bir şey yapmalı. Jagdish'in Sanchi için yaptıklarından sonra. Sanchi'nin de onun için bir şey yapması boynunun borcu. Tabii demek istediğim, bu ona olan borcunu ödeyemez. Ama yine de
Bu arada ne zaman geri döneceklerini biliyor musun?
Ya, büyük baba, kesin bir gün belirlemedik. Ama ben birkaç gün sonra gidip ikisini de getirmeyi düşünüyorum.
Shiv, sen gidip üstünü değiştir. Ben de yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Evet. Neden aradığımı bulamıyorum ki ben? Bakmadığım yer kalmadı. Ama hiçbir yerde yok işte. Bu Anandi'nin dolabı. Benim giysilerim burada olamaz.
Evet Shiv.
Şu an ne yapacağımı bilmiyorum Anandi.
Neden, ne oldu?
İşe geç kalıyorum ve eşyamın bir kısmını bulamıyorum. 15 dakikadır çoraplarımı arıyorum. Her şey nereye kaybolmuş hiç bilmiyorum. 15 dakika sonra iki çorap bulabildim. Ama ikisi de farklı. Biri siyah, öteki beyaz. Sen söyle, ben ne yapayım?
<laughs>
Bunda gülecek ne var şimdi? Bu gerçekten çok ciddi bir sorun ama sen...
Shiv, iki çorap buldum dedin. Biri beyaz renkli, öteki de siyah.
Ne olmuş? Ah, olamaz. Aslında ben bu kadar aptal değilim. Buna sebep sensin ayrıca. Senden önce her şeyim gayet düzenliydi. Ama şimdi sana o kadar bağımlıyım ki anlatmak çok zor. Sen burada olmadığın zamanlar aklım duruyor sanki.
Bu kötü bir şey değil Shiv. Aslında çok iyi. En azından bu bahaneyle beni özlüyorsun.
Ben seni her an özlüyorum. Ofisteki dosyalarda, bilgisayar ekranımda, baktığım her yerde sadece senin yüzünü görüyorum.
Shiv, biz daha sonra konuşalım canım. Yengem, o da burada benimle birlikte.
Ne? Yengenin yanında benimle konuşamaz mısın yani? Olmaz mı?
Shiv, sen işe geç kalıyorsun öyle değil mi?
Kim demiş? Geç kaldığım falan yok.
Shiv.
Tamam tamam, geç kalıyorum. Görünen o ki kapatmam lazım.
<laughs> Evet Shiv, bu iyi olur.
Anandi dur, bekle. Bekle. Beni sevdiğini söyler misin?
Sana söyledim Shiv. Yengem burada, yanı başımda.
Ne olmuş? Bunu onun önünde de söyleyebilirsin. Ben sakıncası olmadığına eminim.
Shiv, üsteleme.
Hadi Anandi. Bir kere söyle.
Shiv, ben kapatıyorum.
Tamam. Kapat. Ben de yine ararım seni.
Ben kulaklarımı kapattım Anandi. İstediğini söyleyebilirsin artık.
Duydun mu? Yengem bile onay verdi işte. Hadi söyle.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ellerimi indireyim mi? Söyleyecek başka bir şeyin var mı? Yemek yapmak zorundayım da.
Hoşça kal Shiv.
Bu arada Anandi, gördüğün gibi kulaklarımı kapatmıştım. Fakat ona söylediğin her şeyi duydum.
Yenge.
Dalia'yı beğendin mi Shiv?
Eminim güzeldir, evet. Ama önce tatmam gerek. Şimdilik gevrekle idare ediyorum.
Bu nedir ha? İkinizin arasında bir şifre falan mı? Esprisi ne? Yani komik bir şeyse söyleyin biz de bilelim. <laughs>
Hayır baba, yok öyle bir şey. Dün yine bu sofrada Shiv'le aramızda geçen bir şey. Dalıp gitmiş gibiydi. Yediğini beğendin mi diye sorunca evet demişti. Ama tabaktakiyle ilgisi yoktu.
Şimdi iyi ama.
<laughs> Anandi ile konuşmuştur. O yüzdendir.
Shiv, Sanchi orada iyi midir?
Evet baba. Bu sabah konuştum. Hastane yolundaydı. Ve iyiymiş.
Yeri gelmişken şu mesele, olan bitenle ilgili İra ile konuşabildin mi hiç?
İra ile sürekli konuşuyoruz. Her defasında söylemeyi düşünüyorum. Ama bir türlü o cesareti bulamıyorum. Nasıl söylerim? Ne söylerim? Ya onu ürkütürsem?
Ama baba er ya da geç. Annemin bundan haberi olmalı. Bunu daha ne kadar saklayabiliriz?
Evet, Shiv çok haklı. Bu mesele çok gizli kalmaz. Hele İra'dan asla. Yeterince sakladık zaten. İra onun annesi.
Doğru söylüyorsun baba. Bana kalırsa ablam eve döner dönmez Anandi ve Sanchi'yi de buraya çağırmalıyız. Sanchi ile ilgili olan biteni öğrendiğinde üzüleceğine hiç şüphe yok. Haliyle döner dönmez de Sanchi'yi mutlaka görmek ister. Eğer burada göremezse bu onu kahreder.
Neyse ki annemin dönmesine hala zaman var. Ben Anandi'ye söylemiştim zaten. 2 gün sonra onları geri getireceğim.
Bu defa konuştuğumuzda İra'ya her şeyi anlatacağım.
Bana ne anlatacaksın Alok? Bana cevap vermedin Alok. Söylemek istediğin şey nedir?
Seni ne kadar çok özlediğimden bahsediyordum. <laughs> Hepsi bu.
Hoş geldin canım kızım. Seni görmek öyle güzel ki. Keşke haber verseydin. Seni karşılamaya gelirdik.
Sürpriz olsun istediğim için baba. Bu yüzden haber vermedim.
Ya. <laughs>
Dürüst olacağım. Ben de sizleri gerçekten özledim. Özlem o kadar büyüktü ki orada kalmaya devam etmek pek de mümkün değildi.
İyi ki döndün kızım. Çünkü bu ev sensiz gözüme çok boş görünüyor. Tabii sadece Alok değil, hepimiz seni özledik. <laughs>
Berhudar ol. Hadi geçin oturun. Nasılsın Minu?
Ben çok iyiyim abla. Anlat biraz. Ziyaretin nasıl geçti?
Her sene olduğu gibi değildi. Çünkü ben keyifsizdim. Beni o halde görmek onları da üzdü tabii. Babacığım, özür dilerim. Ani olduğunu biliyorum. Öyle çekip gitmemeliydim. Sonra ben de çok pişman oldum. Kendime çok kızdım. Çocukça davrandığım için bunu kendime yakıştırmadım.
Önemli değil kızım. Olur böyle şeyler.
<laughs> Ama artık geri döndüm ya. Şimdiden daha iyi hissediyorum. <laughs> Bu arada Sanchi nerede? Ya Anandi?
İkisi de Cetsar'da kızım.
Anandi ve Sanchi ikisi mi?
Maalesef birkaç serseri Jagu'yu darp etmiş. Onu kötü hırpalamışlar. Halen hastanede yatıyor.
Ah Tanrım.
Ama Jagu şimdi çok daha iyi. Merak edecek bir şey yok.
Fakat Jagdish gibi kibar bir insanla kimin ne düşmanlığı olabilir ki? O herkese iyilik eden biri.
Kesinlikle. Ama iyiler kadar kötüler de var. Abla, yoldan yeni geldin. Sen odana çıkıp dinlen biraz. Ben de sana çay getireyim.
İyi olur. Sıcak bir çay çok iyi olur. Ben biraz dinleneyim. Sizinle daha sonra görüşürüz.
Evet. Tamam, 15 dakikaya orada olurum. Önemli bir toplantım var. Benim gitmem gerekiyor.
Ben de geliyorum. Birkaç yabancı alıcı var baba. Ürünlerimizle ciddi olarak ilgileniyorlar. Umarım iyi bir anlaşma sağlayabiliriz.
Tamam, siz gidin o zaman. Ama bu önemli. İşlerinizi halledip eve dönün. Akşam İra'ya her şeyi anlatmak zorundayız.
Evet Shiv.
Nasılsın Anandi?
İyiyim.
Jagdish nasıl?
O da iyi. Bugün hastaneden taburcu edildi.
Sevindim. Bu çok güzel bir haber. Bu yakında seni göreceğim demek, öyle mi? Değil mi?
Bunu ben de çok istiyorum Shiv. Bir an önce sana dönmek istiyorum. Ama sanki...
Yine ne yaptı? Kimseye bir yanlışı olmadı ya.
Hayır, hayır öyle bir şey yok. Aksine babaannem ve diğer aile bireyleriyle çok iyi kaynaştı. Evdeki herkesle arkadaş oldu. Gözlerinle görsen inanmakta zorlanırdın. Burada artık kendi evinde gibi hissediyor.
Bu iyi o zaman. Ama sen bana şunu söyle. Kayıp çoraplarım ve diğer eşyamla ne yapacağım ben? Neredeyse her gün aynı sorunu yaşıyorum.
Sanchi ile konuşacağım Shiv. En kısa zamanda Udaipur'a dönmek için onu ikna etmeye çalışacağım.
Lütfen elini çabuk tut. Burada hasretle yolunu gözlüyorum ben. Kendine iyi bak.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kesariya Balamu Avo.